Yapalım. yirmi iki ayar, on bir gram bilezik, on dört ayar, otuz iki gram yüzük ve kaç gram saf altın bir kapta eritilmelidir ki? Hemen bir önceki soruya bakalım arkadaşlar. Daha da öncekine bakalım. Tamam. Şunu yapalım. onuncu soruyla başlayalım. Öbürü birazcık daha bundan ağır. Evet, on dört ayar altın demek yirmi dört gramlık mücevherin on dört gramı saf altın demektir. Burada bir açıklama yapmış. Ee, yani saf altın arkadaşlar yirmi dört gram. Yani burada yüzde olarak hani yüzde yirmi falan diyoruz ya karışımlarda. Burada yirmi dörtte alacağız. Yani yüz yerine yirmi dört kullanacağız. Çünkü saf altın yirmi dört gramlık yirmi dört ayar olarak ifade ediliyor. Ee, evet, bunu on sekiz ayar kırk iki gram, kırk iki gram altının ayarını on dörde düşürmek için kaç gram bakır eklenmelidir? Anladık mı olayı?
Allah bilir hocam.
Doğan. Bak on sekiz ayar. Ne demek on sekiz ayar?
Tamam.
yirmi dört gramda on sekiz gram altın var demek. Saf altın var demek.
Çok iyi.
Bizim elimizdeki altın ne kadarmış? kırk iki grammış.
kırk iki gram.
Evet, o zaman kırk iki gramda kaç gram altın vardır? Yani bizim elimizdeki altının içinde saf altın ne kadardır? Saf altın miktarı ne kadardır? Önce onu bulalım.
Hemen bulalım.
kırk iki çarpı on sekiz bölü yirmi dört ne yapar arkadaşlar? altıya bölelim şöyle. dört kalsın.
yüz yirmi altı bölü dört yapar.
üç kalsın. Ee, kırk ikiyi dörde bölebiliyor muyuz?
Hayır.
Hı hı.
Tamam. ikiye bölelim. yirmi bir bölü iki diyelim.
Ha, evet. Tamam.
yirmi bir bölü iki gram altın var şu anda elimizde arkadaşlar. Bakın normal bir karışım sorusu gibi aslında. Sadece dediğim gibi yüzde yerine yirmi dörtte olarak kullanıyorsunuz işlemlerde.
Hocam üçte yok mu orada?
Efendim?
Orada üçte yok mu? yirmi bir ile çarpmayacak mıyız?
Hmm, evet evet doğru, pardon.
üçte kaldı hocam on sekizde.
üçü unuttuk. yirmi bir değil altmış üç bölü iki oldu yani. Elimizdeki altın miktarı altmış üç bölü iki gram.
Evet.
Şöyle yanına yazayım. Saf altın var elimizde.
Çok zenginmiş arkadaş.
Ee, bakın altının ayarını on dörde düşürmek için kaç gram bakır eklenmelidir diyor arkadaşlar. Yani elimizde şu anda kaç gram e, şey karışım var? kırk iki gram değil mi? Biz buna bakır ekleyeceğiz. X kadar bakır ekleyelim.
Altın ekledik mi? Eklemedik. Yani hala bu karışımın içinde altmış üç bölü iki kadar gram altın var. Bizden istenen ne? Bu oranın on dört ayar olması. on dört ayar ne demek? yirmi dörtte on dört demektir arkadaşlar. on dört ayar dediği, burada da söylediği gibi arkadaşlar, yirmi dört gramlık mücevherde on dört gram saf altın olması demektir. Yani bizim orantımız, doğru orantımız budur arkadaşlar. Buradan x'i bulmaya çalışacağız. on dört çarpı kırk iki artı x eşittir yirmi dört çarpı altmış üç bölü iki diyorum. Önce şu ikiyi bir kurtaralım. Şurada yirmi, şey, on iki kalsın. Sonra da sadeleşen var mı? Şöyle bir iki ile sadeleştirelim. yediye altı. yedi ile sadeleştiriyorum altmış üç arkadaşlar. dokuz kaldı. Yani kırk iki artı x solda kalan. Sağda ise ne var? altı çarpı dokuzdan elli dört. kırk ikiyi attık karşıya. X eşittir on iki gram bakır eklemeliymişiz. Bu altının ayarını on dörde düşürmek için arkadaşlar. Evet.
Güzel bir soruymuş.
Gerçek hayattan bir örnektir arkadaşlar. Altın gerçekten bu şekilde ayarlandırılıyor. Var mı sorusu olan?
Hocam şeyi çözsek ya dişli sorularından.
Dişli sorularımız e, çözeceğiz de şu karışım olayını bir bitirelim isterseniz önce.
Çözdük mü onları? Tamam hocam. İleriki derslere artık.
E, evet. Kaç dakika oldu? Şuradan yine içinden miktar alınan sorulardan yapalım. Alkol oranı yüzde yirmi olan yüz litrelik karışımın bir bölü onu alınarak yerine aynı miktarda alkol, alkol oranı yüzde altmış olan karışım ilave ediliyor. Buna göre, buna göre son karışımdaki alkol oranı yüzde kaçtır? Evet. Alkol oranı yüzde yirmilik yüz litre karışım bir bölü onu alınıyor. yüzün bir bölü onu nedir arkadaşlar?
on.
on. İşte bu. bir bölü onu on gram alındı. on gram değil pardon litre. on litre alındı. Pekala bu on litre alınınca alkol oranı değişir mi?
Tabii ki hayır.
Tabii ki hayır. Oran değişmez bakın. İçindeki su ve alkol miktarı değişir ama oran aynıdır. Çünkü ikisinden aynı oranlarda alınmış olur on litreyi çıkarttığımızda. Evet, elimizde kalan doksan gramın yüzde yirmisi alkol arkadaşlar. Yani on sekiz gram alkol var elimizde.
on sekiz gram.
Bu dursun. Sonra da diyor ki e, aynı miktarda, bakın çıkartılan miktarda, yani on gram, on litre pardon. Ben niye gram diyorum? Birimler karışmasın. Evet, burada da on sekiz litre dedik. on litre çıkarttık. Çıkarttığımız kadar, yani on litrelik bir karışım ekliyoruz ama bu karışımın alkol oranı yüzde altmış. Buradan ne kadar alkol gelecek onu buluyorum hemen.
altı litre.
Sıfırlar gitti. altı gram da buradan geldi. altı litre de buradan geldi arkadaşlar. on sekiz elimizde kalandan altı da sonradan eklenenden geldi. Pekala, e, karışım miktarı değişti mi? Hayır. Çünkü on çıkarttık. Çıkarttığımız kadar da aynı miktarda diyor. Yerine koyduk. Yani şu anda yüz litrelik karışımda on sekiz artı altıdan yirmi dört litre alkolümüz var. Bu da direkt olarak yüzde yirmi dörde zaten yüz litreden yüzde yirmi dörde karşılık gelir diyoruz arkadaşlar. Sorusu olan var mı?
Yok hocam, sıkıntı yok.
Yok.